Kanka bir dur ya. Gözünü seveyim bir dur. Motion Blur açtık. Shader'lı bizim Motion Blur'umuz. Kadere Motion Blur Shader'mış. Ben de en uygun olan shader'a bu peki buldum. Fark edilmem ve iki güncellemeli bir pack. Ay! Sen nereden çıktın ya? Arkadaşlar ışıklandırma kalitesini çok daha iyi yaptığı için shader kullanıyorum artık. Baksanıza abi şuna ya. Bir efsane. Shader'ın linki açıklama kısmında yok. Çünkü abi shader tanıtma videosu değil yani herhangi bir pack tanıtma videosu da değil. İyi yani shader'lı Minecraft oynuyorum bir videosu. Ananın kasıyor. Shader bile kastıran bir shader. Rainbow blok şeylerini falan unutun yani. Bu shader'ın o kadar kaliteli ki. Güçlü aydınlatması kapalı. Blok çizgilerini falan etkisiz yapıyor. Ben pek beğenemedim o olayını. Ama shader güzel ya. Shader kullanacağım ben bundan sonra Minecraft oynarken. Rainbow gözükmüyor amına. Evet abi oyuna dön. Başka bir pack kullansam kasar. Bir de arkadaşlar ya. Böyle yapınca daha fazla kasıyor diyenler. Ben pack'ten yaptım. Bu pack ne olur FPS boost olsun. Ne olur bak. Yay be. Abi shader bu pack'te çalışmıyor. Başlamadı oyun abi. Siz öyle sayın, başlamadı oyun. Tamam abi, Craft Rise Pack'e geçiyorum. Shader çok güzel. Craft Rise Pack'te shader'ı çok beğendim. Birbirine uygunlar. Da abi çok kasıyor ya. Yalansa yalan deyin.
Aslında ben alışığım böyle kasmalara. Eski bilgisayarımda da ben oyunu oynuyordum. Eski bilgisayar bayağı kasıyordu. Ben bu kasmalara alışığım yani. Beni pek etkilemiyor. Zaten oyunu kasarak da oynanabiliyor. Motion Blur benim eski şeyde ben shader kullanamıyordum yani. Yeni oyuncu bilgisayarımda ama bayağı güzel shader'da kullanılabiliyor. Eskisinde kullanmıyordum yani. Kullansam 30 FPS 30 FPS'ten de aza düşüyordu. Bir de ben full yani FPS alıyorum. Başka şekilde de bu shader'dan FPS alamazsınız. Ben size öyle söyleyeyim. Ama shader cidden oyunu güzelleştiriyor be aga. Eski kullandığım shader'ım oyunu ne donduruyor ne bir şey yaptırıyordu. Yenisi bayağı kastırıyor. Henüz anlamadım. Lan adam akıllı çıktı ya. Ora patlamış. Abi shader'da o texture pack çalışmıyor diye ben nasıl bir hale düştüm. Craft Rise Pack'i hiç sevmedim. Shader kullanacağım bu arada bundan sonra full. Bu pek kasıyor 128 OX olduğundan. Ama Shader'ın birazcık da FPS boost. Ben bundan sonra oyunu Shader'la oynayacağım. Bence gayet güzel yani. Craft Rise'e giriyorum zaten. Ben Minecraft'ta Rise Client'im açık full duruyor. Ya belki son oyuncuya da girebilirim. Son oyuncuyu da bir kere ben son oyuncuya girdim videosu yaparım. Uzun zamandır girmediğim bir sunucu ki siz bakmıyorsunuz ama ben Craft Rise'larda takılıyorum. Aga vurduğumda can şey oluyor. Bak başka motion blur'um vardı. Ben shader peki varsayılan yapsam. Şunu en fazlaya al. Şunu şöyle. Eski aydınlatma kapalı. Abi şey, bunu böyle yaparsanız ciddi ciddi oyununuz bayağı iyi oluyor. Bayağı bayağı iyi oldu benim oyunum.
Bundan sonra ben yani oyunu böyle oynayacağım. Ha bir de bu peki aldınız mı abi? Zaten shader'a geçersem ben o direkt bak bu şöyle kalsın ama bunun kendine abi bulanık ya. Ben direkt varsayılana geçiyorum. Böyle oyunumuz daha akıcı ama shader'lı oyun daha güzel. Bak düzgünleştirme bayağı iyi olsun. El derinliği bu. Gölge kalitesini de arttır. Oluşturma kalitesini de arttır. Zaten o zaman böyle oluyor. Shader paketine gelip bunu seçerseniz bayağı güzel bir shader'ınız olacak. Ve onu da gelip indirin bak. Eğer yoksa indirin. Emirhan 2853 çok iyi birisi. 14K pack'ini indirin. Ben çok seviyorum o pack'i. Ama yani onu indirin. Kullanın da bayağı güzel. Ama ben tabii ki paralı olanlar, para verenlerden giriyorum. Çünkü YouTube'u para için yapıyorlar. Sonra buraya gelin. Şunu yapın. Şunu yapın. Böyle kalsın. Ve sonra oyununuzu dilediğiniz gibi güzelce böyle shader'ınızla oynayabileceksiniz. Shader bu arada cidden oyunu güzelleştiriyor yani. Öyle motion blur açmazsanız da bayağı iyi olabiliyor. Motion blur da neymiş abi bunun yanında. Bu shader'ı alın, kullanın. Bu şeyin shader'ı ya. Bir videoda çekmişti. Kurabiye canavarı he. Onun videosunda çıkan BSLV diye bir shader var. Onu herkes kullanmaya başlamış bakıyorum. Herkes değil tabi de. Abi o adamı atacaktık, o bize attı. Hadi dönmeyi biz de biliyoruz ya, şerefsizlik olur. Hemen ben GPS'imi çıkabildiğim kadar yukarıya çıkartacağım da şu anlık yapamayacağım yani shader oyunu güzelleştiriyor. Yalan söylemiyorum.
Neden bu kadar yavaşım derseniz. Abi alışmaya çalışıyorum yani. Server'a alışmaya çalışıyorum. Şaka da yapmıyorum. 2 dakika önce. Abi ben bir videoya gireyim yoksa ben kendime gelemeyeceğim.